Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere e, ibretlik bir hikayeden bahsetmek istiyorum. E, özellikle sözlerimizin ne kadar mühim olduğunu, sözlerin günlük hayatında e, nelere mal olduğunu anlatan bir hikaye. Zamanın birinde bir padişah yaşıyormuş ve bu padişah bir gün rüyasında dişlerin döküldüğünü ve yemek yiyemez hale geldiğini görüyor. Ve hemen o uykulu bir, e, uykusundan uyanıyor, endişeli bir şekilde korkuyor ve hemen çağırıyor vezirini. Çağır, hemen bana diyor rüya tabircisini çağır. Şöyle bir rüya gördüm diyor. Bu rüyamı bana yorumlasın. Rüya tabircisi yarı uykulu yarı uyanık şekilde padişahın huzuruna geliyor ve padişah rüyasını anlatıyor. Diyor ki benim bu gördüğüm rüya hayır mı şer mi? Tabii ki e, hemen rüya tabircisi diyor ki sayın padişahım diyor. Sizin gördüğünüz, görmüş olduğunuz, olduğunuz bu rüya maalesef şer. Ee, ve diyor rüya, rüyanın tabiri de şöyle. Diyor sizin bütün akrabalarınız, bütün yakınlarınız sizden önce ölecekler. Tabii padişah bu yoruma bayağı bir kızıyor, bayağı bir sinirleniyor. Ve diyor ki bu ne biçim bir rüya tabiri diyor. Ee, böyle felaket tellallığı mı olur diyor. Hemen bu şekilde e, rüya tabirisini tabirisine kızıyor ve e, vezirine emredip onu zindana atmasını emrediyor. Ve bana başka bir rüya tabircisi çağır diyor. Bu şekilde rüya tabiri mi olur diyor. Başka bir rüya tabircisi geliyor ve rüya tabircisi e, hemen ona iki, aynı görmüş olduğu rüya söylüyor. Diyor ki ben işte rüyamda dişlerimin döküldüğünü gördüm ve e, işte yem, yemek yemez hale geldim. Benim bu rüyamın tabiri ne diye buyuruyor. Tabii ki karşısındaki rüya tabircisi biraz zeki bu. Diyor ki sayın padişahım diyor, sizin görmüş olduğunuz bu rüya hayır diyor. Diyor sizin bütün diyor sizin öyle Allah size öyle bir ömür verecek ki siz bütün akrabalarınızdan daha uzun yaşayacaksınız diyor. Tabii bu rüya padişahın hoşuna gidiyor ve vezirine diyor ki e, bu rüya tabirisini rüya tabirci başı diyor. Bacısı yap, bacısı e, başısı yap diyor. E, ve ona iki kese altın veriyor. Bu şekilde e, onu ödüllendiriyor. Şimdi burada olayı baştan sona izleyen kişiler diyor ki ya ikiniz aynı şey ifade ettiniz. Yani iki, iki, iki rüya tabircisi aynı şey söyledi. Neden onu işte onu zindana gönderdi, sizi, size, sizi niye ödüllendirdi diye bunu söyleyince tabii ki zeki, bu zeki rüya tabircisi şunu söylüyor. Diyor elbette aynı şeyleri söyledik. Fakat diyor ama mühim olan kimilerine diyor neyi söylediğin değil diyor. Nasıl söylediğin önemli. Yani karşıdakinin neyi anladığı değil, nasıl anlaması gerektiğidir. Şimdi biz de günlük hayatımızda bazen görüyoruz.
Özellikle kavgaların, özellikle sürtüşmelerin, özellikle kalp kırmaların, özellikle cinayetlerin, özellikle yani adam vurmaların ve velhasıl yani şiddetin kaynağında sözlerin, yani iletişimde çok ciddi anlamda sıkıntılar olduğunu görüyoruz. İletişimde eğer bizler kendi iç dünyamızda, kendi hayatımızda, sosyal hayatımızda yani karşımızdaki insanlar elbette ki hatasız değiller. Elbette ki biz hatasız değiliz. Yani e, burada yapılması gereken şey sözün nasıl kullanılması gerektiğini herkes bilmesi gerekiyor. Yani e, bir insanı hatasına karşı uyardığın vakit e, aslında belki aynı hatayı yumuşak bir dille, daha güzel bir husus ile, daha güzel bir yol ile anlattığın vakit ya da uyardığın vakit o kişi hatasını anlayacak, o kişi belki sizden özür dileyecek, o kişi belki size teşekkür edecek, e, o kişi belki size yani size karşı bir sevgisi oluşacak, size karşı bir saygısı oluşacak, oluşacak. E, ama siz ne yapıyorsunuz? Siz karşıdaki kişiye bir hatasını gördüğünüz vakit hemen o hatasına karşılık e, hemen azarlayıcı, hemen işte horlay, hor, e, hakir görerek, ondan sonra onu aşağılayarak, onun onurunu rencide ederek e, sözlerle e, onu uyardığınız vakit bu uyarı istediği kadar olumlu olsun, istediği kadar yapıcı olsun, maalesef bu kişide e, olumlu dönütler alınmaz. Çünkü bizler karşıda, karşımızdaki kişinin değiştirmek istiyorsak, karşımızdaki kişiyi tabiri yerindeyse istediğimiz kıvama getirmek istiyoruz isek yapmamız gereken şey karşımızdakinin e, yani rencide etmeden onun e, hoşuna giden bir üslupla, bir tarzda. Çünkü insan sertliğe gelen bir ola, sert yani sert üslupla e, yola gelen bir e, varlık değil. Yani güzellikle e, e, tabiri yerindeyse e, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır misali. Yani bugün siz tatlı dille bazen ben görüyorum mesela e, hayatımda adama hakaret ediyor tatlı dille, gülerek işte şakalaşarak, belki bazen de argo kelimeler kullanıyor. Bazen de küfür ağzından çıkıyor. Ama tatlı dile söylüyor ve karşıdaki kişi de anlamıyor. Ama bazen de e, yani karşıdaki onurunu kırıcı küçük bir kelime dahi ya da bir tavır dahi karşımızdaki kişiyi üzebiliyor. Bu yüzden e, herkesin bence günlük hayatta dikkat etmesi gereken önemli hususlardan bir tanesi, her ne kadar söylediğimiz sözler aynı da olsa, yani yanlış söylemiş e, olmasak bile sözlerimiz e, hedeflerimize bütüncül bir e, bağ kurmalı. Yoksa kırıcı, yoksa e, birbirimize ayrıştırıcı e, sorunlara yol açabilir. O yüzden herkes bunlara dikkat etmesinde fayda vardır. Benim sizlere ifade edeceğim bunlar, sözlerimizin günlük hayatındaki önemine dair bu e, hikayeyi sizinle paylaşmak istedim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.